Arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz Mitsubishi Carisma'nın ekzantrik sensörü. Ee, bunu ben tamiratını yaptım. Onları nasıl yapacağını söyleyeyim. Şuralardaki yapraklar e, ince bir yaprak şeklinde vardır. Buraları maket bıçağıyla hafif hafif kazıyorsunuz. Aynı bu gördüğünüz şekilde yapıyorsunuz. Sonra bunu şuradan oynattırarak yavaş yavaş çıkartıyorsunuz. Evet, içi bu şekilde arkadaşlar. Ekzantrik sensörünün içi bu şekilde. Ee, bunlar genellikle sıcaktan dolayı, aşırı ısınmadan dolayı e, çatlak lehim, yani soğuk lehim ama halk arasında çatlak lehim diye geçiyor. E, çatlak lehim oluşuyor. Bunu lehimlerini tazelettikten sonra düzelme ihtimali var. Hani arızalandığı zaman bunu ilk önce bir bakarsanız, tedavi yöntemine bakarsanız bu şekilde size örnek olması açısından göstereyim dedim. Ondan sonra bu lehimleme işlemini yaptıktan sonra güzelce e, selülozik tiner, sentetik tiner değil. Bakın, selülozik tiner olacak. Selülozik tinerle lehim kalıntılarını temizlerseniz fırça yardımıyla, ondan sonra tekrar kabına koyup araçta deneyebilirsiniz. Yani yüzde yüz düzelecek demiyorum ama bir ihtimal, yani yüzde elli diyebilirim. yüzde elli yüzde elli kurtulma ihtimali var. Şurada gördüğünüz lehimler zamanla çatlıyor. Isıdan ve zamandan dolayı aşırı durduğu için. Bunlar e, çatlama yaptığı zaman temassızlık oluşuyor ya da arabada dengesizlik yaratıyor. İşte rolantide olsun veya sıcakken stop etme konusunda olsun. Böyle sorunlarla yaşayabilirsiniz veya hiç çalışmayabilir aracınız. E, eksantrik sensörü zaten ilk ateşlemede görevini yapıyor. Sonrasında o kadar fonksiyonu olmuyor. Görevini krank sensörüne devrediyor. Ama zaman zaman arızalı olduğu zaman da aracı stop ettirebiliyor. Ee, bu şekilde yaparsanız sonuca ulaşma ihtimaliniz var. İşlem bittikten sonra arkadaşlar bunu yerine güzelce oturtursanız şuralardan çok hafif Japon değdireceksiniz tekrardan ki çıkmasın. Bu yapraklarını sıyırdığımız zaman çok kolay çıkabiliyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.